Dinle sevdiğim, bu ayrılık saatidir. Dünya var olalı beri çirkin ve soğuk. Er geç içeceğimiz bir ilaç gibi. Tadı dudaklarımızda acımsı, buruk. Bu saatte gözyaşları, yeminler. Boş bir tesellidir inandığımız. Perde kapanıyor, film bitiyor işte. O hiç bitmeyecek sandığımız. Görüyorsun konuşacak bir şeyimiz kalmadı. Sadece bakışlarımızda hüzün. İşte ayrılık bu. Hiç beklemediğimiz o ikiz kardeşi ölümün. Anlıyorum, bir daha görüşemeyeceğiz. Bu son buluşmamızdır seninle. Yeni bir hayata başlayacaksın artık. Onunla, o yeni sevgilinle. Anlıyorum artık, o öpecek ellerini. Kulağına aşkı o fısıldayacak. İçinde bir pişmanlıktan başka benden eser kalmayacak. Sigaranı söndür. Kalkabiliriz. On adım sonra yollarımız ayrılmalı. Sakın ağlama ve bir şey söyleme bana. İnsan ayrılırken bile büyük olmalı.